وَلَوْ تَرَى اِذْ يَتَوَفَّى الَّذ۪ينَ كَفَرُوا الْمَلَائِكَةُ يَضْرِبُونَ وُجُوهَهُمْ وَأَدْبَارَهُمْ وَذُوقُوا عَذَابَ الْحَرِيقِ. Buyuruyor ki Kur'an'ın sahibi, eğer sen o kafirleri görseydin, levin cevabı mahzuf. Müthiş bir an, onu tarif edemezdin, izah edemezdin. Melekler onların canlarını alıyorlar. O an yadribûne vucuhahum ve edbârahum. Kafirin canını melek alırken yüzüne vuruyor, sırtına vuruyor. E sen diyeceksin ki hocam öyle kafirler öldüler, yanlarında kameralar da vardı. Ama kameralara girmedi, öyle melekleri kayda almadılar. Rüya görüyoruz. Rüyada acı çekiyoruz. Belki dayak yiyor insan. Yanındaki hissediyor mu? Rüya ayrı bir alem de meleklerin gelişi senin kameraya girer mi? Girmiyor işte. Almıyor, kaydetmiyor. Nasıl iç organları kaydeden ayrı cihazlar var. Normal kamerayla baktığında almıyor. Melekler de bizim kameraya girmiyorlar kardeşlerim. Onlar kayda geçemiyorlar onları. Ama Kur'an'ın sahibi buyuruyor ki kafirler ölürken o azabı yaşayacaklar. Müslümanlarsa tetenezzelu aleyhimul melâiketu ellâ tehâfû ve lâ tehzenû ve ebşirû bil cennetilletî kuntum tu'adûn. Kapılar açılacak. Ölürken bakacak Müslüman, Allah Azze ve Celle bize bir cennet hazırlamış. Melekler de işte size Kur'an'la vaat edilen cennet diyecekler. Cenab-ı Hak bu şekilde dünyadan ayrılmayı hepimize ihsan eylesin, ikram eylesin. Yani ayet diyordu ki nimetin de cezanın da bakiyesi ahirette. O halde cezanın da nimetin de bir kısmı dünyada olacak. Azabın da bir kısmı burada olacak. Nimetin de bir kısmını Müslümanlar burada görecekler. Burada yaşayacaklar.